Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün dev sinema salonunda PUBG Mobile oynayacağım. O yüzden çok çok heyecanlıyım. Öncelikle benden zaten çok da istediğiniz bir ekipman tanıtımı yapmak istiyorum. Ondan sonrasında sinema salonunda o dev ekranda nasıl oynanacak onlardan bahsedeceğim. Ekipmanlarımdan çok kısa bahsedeyim. Ekranlardan da bahsedeceğim. Bir de sürpriz bir... Çok güzel bir sürprizim var. Bekle bak, çok heyecanlandım. Sürpriz bir diye lafımı böldüm. Öncelikle klavyemden bahsetmek istiyorum. Çünkü çok afilli mafilli bir klavyem var. Zaten ledli olması sizin de hoşunuza gidiyor. Ben de çok seviyorum ledli klavyeleri, ekipmanları. ROG Strix Scope RX modelini kullanıyorum. 1 milisaniye tepkime süresi var ki bu benim için çok önemli. Oyuncular için de çok önemli. Ani tepki vermesi, hızlı tepki vermesi hepimizin çok işine yarıyor. Çünkü oyunlarda vesaire milisaniyelik işler lazım. Mouse'um olay bir mouse. Çünkü kablosuz bir mouse. Asus ROG Chakram kullanıyorum. Bunun olayı da hem tamam kablosuz okey, çoğu mouse'da var ama bunda hem gecikme inanılmaz kısa sürüyor. Özellikle oyun oynayanlar bu tepkime sürelerini kafaya takanlar için çok kıymetli bir mouse. Ayrıca 15 dakikada şarj ediyorsun, 12 saat şarjı gidiyor. Ya o olay inanılmaz iyi. Bu da ledli ve diğerleriyle senkronize olup aynı anda aynı renkleri verebiliyor. İsterseniz de kablolu normal bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta Bluetooth'lu bile kullanabiliyorsunuz. O kadar gelişmiş bir şey. Geldik kulaklığa. Oyuncuların en büyük derdi kulaklık. Doğru sesi veriyor mu? Doğru yerden ses geliyor mu? Vesaire gibi dertlerimiz var. Onun için en iyi kulaklıklardan birini tercih ettim. Asus ROG Delta S. Bu kulaklığın olayları söylemekle bitmiyor. Öncelikle gürültü engelleme özelliği var. Bak şekle bak, şekle bak. Ayrıca böyle yayıncılık yapıyorsanız veya oyunlarda mikrofon kullanıyorsanız da mikrofon kalitesi çok üst düzey. O yüzden kesinlikle onu tavsiye ediyorum. Hepsini de geçtim. Kullanılan alanı da çok fazla. Bilgisayarda kullan, Mac'te kullan, PlayStation'da kullan. İstiyorsan Nintendo Switch'te kullan. Hepsinde kullanabiliyorsun. Hatta telefonda bile kullanabiliyorsunuz bu kulaklığı. O yüzden baya baya işe yarayan bir kulaklık. Geldik ekranlarıma. Burada büyük bir canavar var. Burada büyük ekranım var. Yine Asus ROG'dan modelini şuraya yazdım. XG49VQ. Olaya bakar mısın? Bak elim yetmiyor. Ben buna da böyle bir stand yaptırdım kendime. Bu şekilde ekranda da hani oraya buraya da alabiliyorum. Ya hayatımda gördüğüm en iyi ekran olabilir. Çünkü devasa bir ekran. Burada istediğiniz oyunu, filmi kocaman görebiliyorsunuz. Ayrıca ben bunu kendi sistemimde işte ekran kaydedici, Discord vesaire kullanacağım. O yüzden böyle bir geniş ekrana ihtiyacım vardı. 49 inç bir ekran. Ya 49 inç'i şöyle açıklayayım. Na bu kadar. Böyle bir ekran, 144 Hz bir ekran. Oyun oynayacaksınız da akıcı bir oynanışı var. Düşük gecikmesi var. Ve daha iyi parlaklığı var. O yüzden kesinlikle önerebileceğim bir ekran. Ya böyle araba yarışı falan oynuyorsanız mükemmel oluyor. O yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Gelelim ana ekranlarımıza. Ana ekranlarım Asus TUF Gaming VG32VQ ve iki tane böyle kavisli ekran kullandım. Bunlar 32 inç 144 Hz ekranlar ve yine 1 milisaniye tepkimeleri var. Bu tepkime süreleri çok önemli arkadaşlar. Özellikle hertzler çok önemli. Böylelikle rakipleri, düşmanları, oyundaki bir şeyleri, filmlerdeki bir şeyleri tam doğru hızda, doğru şekilde görebiliyorsunuz. Yoksa böyle pıt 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 deniyor ya. Bunda böyle piu diye geçiyor. Yani herzi dünyada benden Farklı, bu kadar iyi şekilde anlatan başka insan yoktur muhtemelen. Burada ise sizleri görebilmemi sağlayan, yani canlı yayınlarda chat ekranı olarak kullandığım bir ekran var. Yine Asus TUF Gaming bu sefer VG27 VQ ekran var. Bu da 27 ekran ama 165 Hz bir ekran. Yani diğerlerine göre daha hızlı bir ekran yenileme süresi var. Bunun da sebebi sizin chatteki yazdıklarınızı tık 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 diye yazıyorsunuz ya. Onları daha net ve daha hızlı görebilmem için kullandım. Bu isterseniz dikey formatta, isterseniz yatay formatta kullanabiliyorsunuz ama dikeyde çok daha verim alıyorum ben. O yüzden bunu dikey kullanıyorum. Burada da Asus ROG Throne QI var. 7.1 surround ses, çift USB ve kablosuz şarjı var. Buraya telefonunuzu vesaire koyduğunuzda kablosuz bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Tek kulaklığınızda böyle yerleştirebiliyorsunuz. Bir de bunun ledlerin hepsini birbirine senkronlarsanız bütün hepsi aynı şekilde yanıyor. O yüzden bayağı da şekil duruyor. Şimdi ekipmanlarımı tanıttığıma göre, bütün her şeyi gördüğünüze göre artık gidelim dev sinema salonunda oynayalım. Bakalım orada nasıl olacak. Çok çok heyecanlıyım çünkü devasa bir ekran. Hadi gidelim. Let's go. Geldik sinema salonuna arkadaşlar. Şimdi siz bu sinema salonuna nasıl girdiniz, ne oldu, ne bitti diye merak ediyor olabilirsiniz. Bak şurada mı oluyor?
Orada doğru.
Şuradaki karttan buraya nasıl girdiğimizi izleyebilirsiniz. Hatta küçük bir intro girsin mi buraya?
Girsin, girdi.
Girmiş, intro girmiş.
Yani senin için de iyi olduysa.
Oğlum stadda gibiyim, sese bakar mısın? Girdiğimiz kapıdan çıkış vakti geldi.
Lan!
Nerede?
Gel.
Abi! Alo! Lan bakıyor. Oğlum bize mi bakıyor? Gördüğünüz gibi efsane bir şekilde buraya girdik arkadaşlar. O videoyu da vlog kanalımda izleyebilirsiniz. Açıklamalarda linki var. Mehmet Burak Şentürk diye bir vlog kanalım var. Belki haberiniz yoktur ama orası da 1 milyona doğru gidiyor. Şimdi setup'ımızı kurduk burada. Asus laptopumuz var. Onunla beraber bir göster şurayı, bir göster. Şöyle bir olayımız var arkadaşlar. Şöyle bir şeklimiz var. Şimdi bu ekranda maç atmaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Daha öncesi dev ekranda prodüksiyon cihazında oynamıştık. Ondan sonrasında onun daha büyük dev ekranında İnternet kafede oynamıştık. Böyle kocaman ekranda ama Çato şununla beni yan yana çek bakayım.
Gel, geç. Sen geçtin mi?
<laughs>
Geçtin mi?
Oğlum çok büyük. Aşırı büyük. Ya buna çok kötü editler yapalım. Oğlum çok büyük. Aşırı büyük. Neyse hadi başlayalım. Ve Karakin haritasında başarıya atlayarak maça başlıyorum. Arkadaşlar normalde biliyorsunuz tabletten oynuyorum ama sırf bu video için laptop'tan giriyorum. Bu arada laptop nereden geldi biliyor musun Çato?
Nereden abi?
Asus'tan.
Oo!
<laughs> Oğlum bir şey değil mi? Buraya bakarak oynamak inanılmaz zor.
Ne kadar zor mesela?
Bak inanılmaz zor. Ah! Lan! Tamam. Tamam. M4'üm de var.
Yaparsın aşkım. Hadi.
Ama adamlar hayvan gibi gözükecek muhtemelen.
Öyle düşünme, yanlış düşünüyorsun.
Omi ses kasmak yok ama oğlum çok güzel lan. Yemin ediyorum çok güzel. FPS biraz düşük.
Ben sana adam görürsem ben sana söyleyeceğim.
Aha, sen de bak, sen de bak.
Bakıyorum, bakıyorum.
O zaman bir uslu lootumu yapayım.
Sen pilotuna bak ama her an adam gelebilir.
Arkadaşlar şu an
Aha.
O burada o bomba.
Ses İçinde patlamış gibi hissediyorum değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar ekran hayvan gibi büyük, mükemmel ama ekranın her yerine bakamıyorsun. Öyle bir sıkıntı var.
Aa doğru lan.
Yani her yeri göremiyorum.
<laughs> Ben sadece loot'a bakıyordum şu anda.
Hayır, hayır.
Adam gelse fark etmeyecektim.
Ah, ses yakın gibi. Ses kasmak yok. O kötü. Kulaklıksız oynuyorum.
Sen yaparsın oğlum haydi. Bak sağdan ses geliyor.
Aa, ayak sesi.
Gördün?
Geliyorum. Oğlum. İnanılmaz. Ya oğlum ilk kilimin bot olmaması lazımdı ya. Şekilli bir kille başlamam lazımdı. Ah. Bir yerden ses var.
Oha.
Bir dakika. Buradan bir yerden ses geldi. Arkadaşlar. Bunu denemeniz lazım diyeceğim de anasını satayım. Sinemaya gidip nasıl deneyeceksiniz? Siz de haklısınız. Çato bir info ver lan. Görmüyor musun bir şey?
Abi ne görüyorum ne duyuyorum. Gözlüğüm yok.
<laughs> Buradan ama bir ayak sesi geldi.
O da gör.
Bir dakika.
Bak kapı da açılmış ha.
Şuradan önümden bir yerden geldi. Tamam, o Allah'ından bulsun. Ah!
Aa yukarıda.
Kız! Kız!
Çıktı çıktı, evet çıktı.
Bir dakika. Solumda da ses var.
Ay.
Bu binada değil mi?
Az daha gidiyordun, farkındasın değil mi?
Ne lan?
Ölüyordun hatta, adam arkamız.
Oğlum sen rahat mısın?
Binaya bir bomba.
Yok ki. Arkadaşlar hassasiyet ayarları tam olarak istediğim gibi olmuyor. Ekran büyüdükçe bozuluyor. Hadi be aslanım. Buna raşlamam ha.
Sen bir raşların ha.
Vallahi raşlamam. Ama bak bizim oynadığımız prodüksiyon cihazları falan. Kız! Zirli dur bir. Anan anan. Tamam. Tamam. Şuna bak bakayım nerede, sen yakından görebilirsin belki onu.
Dur bakıyorum.
Sen ne? Ya oğlum!
Kimse yok abi orada.
Hayır şurada bir yerden. Allah'ım affet. Bu nasıl hassasiyet? Kanka.
Ne yaptın lan?
<laughs> Ağzıma vurdular. Dur, bu ilk elin günahı olmaz. Sayılmaz bu.
Tabi tabi doğru doğru.
Aa merhaba. Ne haber? İyi. Şu an neredeyim bilirsen sana Royal Pass vereceğim. Ah. Bu arkadaşımız vizyonsuzluğundan ötürü Royal Pass kazanamadı.
Abi.
Adam nereden bilsin sen sinema olduğunu ya?
Bilmesi lazım. Yani her insan gibi ben de sinema salonunda oynuyorum.
Doğru.
Arkadaşlar az önceki maçta bir takım talihsizlikler başıma gelmiş olabilir. TikToker'lara tarafından dayak yemiş olabilirim. Ama bu maçta bakacağım. Bir şey diyeceğim Çato. Yemin ediyorum inanılmaz eğlenceli. Bak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İzlemesi de eğlenceli bu arada.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Koronadan sonra yok mu peki sinema salonu kapatıp orada oynamamız?
Oy, çok güzel bu arada.
Bak arkadaşlar sizi de toplayacağım sinema salonuna. Burada oynayacağım. Canlı yayın gibi. Böyle sizlerle oynayacağız. Oğlum bir şey harbi çok keyifli olur ha.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi eğlenceli olur bak. Abi bir de onları arabayla almadık mı? Bir tane böyle büyük minibüs kiralayıp.
Bir de minibüs kirala.
Ses var da. Oğlum bu ayak sesi benim ayak sesim mi?
Bilmiyorum ki. Yok.
Anlamıyorum ki, anasını satayım. Nereden ayak sesi geliyor? Lan imleci adam san. Yo adam mı? Ananı!
Bak bak başına nasıl dikiliyor bak bak. <laughs>
Ya bir de yumruk atıyor ben öldükten sonra. Artist ya. Sinemada oynuyorum lan, sinemada. Hayır arkadaşlar, yani insan evladı gibi otur evinde oyun.
Fatih abi.
Ya bir şey konuşuyor.
Lan oğlum.
O kim konuşuyor?
Abi.
Lan!
Egoist Pati geldi lan. Ekran görüntüsü abi.
O kim konuşuyor?
Egoist Pati geldi lan.
Oyunumu cinler bastı. Neyse arkadaşlar ya, insan evladı gibi otur evinde oyun oyna, değil mi? Ne gerek var? Ama biz böyle bir çılgınlık yapalım dedik ve şu ana kadar aşırı zorlanıyorum.
Abi ben müsaadenle mısır yiyorum.
Senin dalağına... Oğlum oturup keyif yapmaya mı geldin buraya?
Abi ben bir yandan çekiyorum, bir yandan yiyorum.
Arkadaşlar ben burada acı çekiyorum. O orada video çekiyor. Görün hayatı görün.
Video çekiyorum işte.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oha be buran! Ne buraya bu kadar?
Biri aşağıda, biri aşağıda, dikkat et.
Ne buraya bu kadar indi ya? Şunu al. Al al al.
M4. Abi o silah ne, ben görmüyorum.
Bir dakika, buraya inen oldu ya. Nerede? Aa gördüm.
Aha vur onu.
Uzakta da var. Lan ölsene artık.
Gözükmüyor ki.
Oğlum.
Helal. Çok iyi. Aha. Bitir onları.
Şu adam mı lan? Lan adam değil miymiş o?
Adam mı?
Kilimi çalma. Kanka bir şey diyeceğim.
Ben göremiyorum bu arada.
Çok zor. Ruh.
Ay dikkat.
Aşırı zor. Bak ben buradan kaçar mıyım?
Sen ne bokuna geldin buraya?
Ya bir anlık hırsıma yenildim. Ben buradan tüyer miyim? Ne diyorsun?
Sen buradan tüydün bu arada ha.
Ih ulan ıh!
Kaç kaç.
Ih ulan! Bana bir şeyler ver.
Güzel bandaj verdi.
Ayak sesim var. Var.
Var.
Ya bot. Bak o çocuklar bana basmaya gelecek.
Senin orada bir kilin daha vardı.
Yok bayamadım onu ya.
Abi mısır yer misin?
Ya git git.
Mısır vereyim mi?
Hayır.
Besli mi sen ellerini?
Hayır. Ya zaten bu dünyadaki en büyük challenge'ı falan yapıyorum bak. Gerçekten diyorum. Hayatımdaki en zor challenge. O çocuklar ne yaptı? Geldi. Ya bence orada.
<laughs>
Allah belamı versin, fikrim yok. Fikrim yok artık, kaskım da yok.
Ses var galiba.
Var var da nerede?
Sol.
Ya! Aa!
Bir alfa olarak ananız var. Ben şunu fark ettim. Sinema salonunda oynanabiliyor. Bak dev ekran, her şey güzel. Adamlar kocaman. Onlarda sıkıntı yok. Tek problem ses problemi. Bunu kulaklıkla oynarsan hiçbir sıkıntı yaşamazsın. Ya bunu da sizin için şunu yüzden söylüyorum. Eğer olur da bir gün sinemada oynarsanız. Çünkü biliyorsun Çatı, biz normalde de boş zamanlarımızda sinema salonunda oynuyoruz zaten.
Biz her hafta oynuyorduk. Ha ha. Kusura bakma mısır yiyorum da.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Ben eve gidelim soracağım sana bunu.
Tamam abi. Eğlenceli oluyor bu arada. Mısır yerken seni izlemek böyle PUBG falan.
Bir şey diyeceğim, film izliyor gibi oluyor musun?
Oluyor. Ama gözüm yok, görmüyorum.
<laughs> Bak lootlar mutlar, adamlar, uzaktaki adamlar kocaman gözüküyor. Ama şu sıkıntısı var, gözün tam algılayamıyor olayı.
Sıkar vardı. Evet tabi. Bak.
Şimdi bak önümde mevzu var.
Mevzu var. Sol tepeden ses geldi. Sağ tepe, sağ arka.
Tamam dur dur, şu arkamı da kontrol etmem lazım. Tamam önümdeler, şu an onu biliyorum. Burada mı lan? Ben oraya rushlamam.
Yeleğin yok lan.
Yeleğim yok. Ananı avradım. Adam var, yeleğim yok ama. Sence bu topa girmeli miyim?
Hayır.
Hayır, dön yelek. Arkadaşlar çok kısa bir yelek kontrolü yapacağım. Oğlum yeleğimin olmadığını şimdi mi hatırlatıyorsun bana?
Sen yeleğinin olmadığını neden bilmiyorsun?
Ya ben şu an challenge'ıma bakar mısın? Hadi lan bir yelek. Bok yedik.
Yelek küçük kulübe bak, kulübe kulübe.
Buna girdim mi ben?
Girmedim. O zaman git. Bak sol alttan dolaş, önlerini kes.
Bir dakika. Burada yelek var. Yok.
Var var.
Hani lan?
Yokmuş.
Şeyim de yok, görüşüm de yok. Ya bu arada çok büyükler ama uzaktan izlediğimiz için de çok küçükler. Görmüyorum ben şu an. Nerede adam?
Bilmiyorum ki.
Hiçbir şey görmüyorum bu arada. Şu adam mı? Lan adam mı o?
Abi ben orada mavilik görüyorum.
Şu kayanın arkasında adam var ha. Hah yelek.
Sorunumuz çözülür şu an.
Başlıyorum, hazır mısın?
Hadi buyurun. Hadi bak mısırım bitiyor. Biraz artık aksiyon.
Ay çok özür dilerim. Aa adam. Aa iki tane adam. Oğlum adam gidince söylesene, ben görmüyorum.
Ulan ben görsem söyleyeceğim zaten.
Şurada biri bir şey vardı sanki. Ah!
Adam gidiyor.
Yok. Olmadı.
Aha sıçtın.
Şu an sıçtım.
Bırak gelsin ya, bırak. İyi bir vurdun.
Oo baydım.
Oo!
Arkadaşlar yorumlarda kör oldum falan istemiyorum. Çünkü ben şu an körüm.
M4'ü var onun.
Bu fight'ı oyun bilgimle kazanacağım. Hazır mısın?
Hadi. Uy!
Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
Bak yeleği aldım ama o niye aldım? Psikolojik, gördün mü? Hasar yemedim ama.
Evet doğru. Psikolojik arttırdı motivasyonu.
Bir lootla.
Bu arada sana bir şey mi?
Ha.
Çok eğlenceli.
Harbi mi?
Mükemmel.
Oğlum videodan sonra sen de biraz oyna, ben de izleyeyim, merak ettim lan.
Olur.
Yalnız bak bir sniper olsa burada böyle bir 8x'le falan takılsak akar ha. Lan bunlar da mı Iron Sight'mış? Arkadaşlar hiçbir görüş yok, hiçbir dürbün yok. Kör bir şekilde oynayacağım.
Zaten dürbünsüz challenge'tı bu.
Ha, dürbünsüz dev ekranda kulaklıksız challenge.
Dürbünsüz challenge. Mısır yer misin?
Yiyelim. Ver lan. Aha.
Al çocuğum.
Yo yo. Yo yo. Bana sıkıyor. Bana sıkıyor.
Ye oğlum ye.
Vallahi Allah affetsin, değdiriyorum biraz ama. Yok vermedi.
Ye. Tamam ben gidiyorum.
Bir dakika, burada bir yerde. Gel lan buraya. Çato ben öldüm, hakkını helal et.
Ölmedin.
Öldüm. Lan öldüm öldüm.
Ölmedin. Vurdun onu.
Aa, yat oğlum aşağı.
Helal oğlum. Bak nasıl güveniyorum sana.
Aa, dur can basmam lazım.
Gördün mü nasıl güveniyorum sana? Oğlum ben sana Mısır'ı okumuş Mısır o.
<laughs> Bu arada arkadaşlar şu an gecenin köründe çekiyoruz bu videoyu. Sonra bana vay efendim oruçlu bilmem ne demeyin. Ah! Ya konuşturtmayın beni ya. Beni konuşturtmasanız 3x bulmuştum ya. <laughs> Siz de konuşturtmadınız gerçi. Ben kendi fikirlerimi size... Ama siz beni linçleyeceksiniz, korkuma öldüm ya. Arkadaşlar şimdi burada oyun oynamak güzel ama burada kutu açılımı yapmak isterim. Elimde şöyle bir iki tane bedava kutum vardı. Şöyle yayıla yayıla bir iki kutu açayım. Geliyorum buradan. Çato dev ekranda kutu açılışı. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım buyurun.
Bizim neyimiz var? Bir tane klasik, iki tane klasiğimiz var. Uğurlu PUBG'miz yok. UC'miz de yok. Şu malzemeyi bir uğrayayım. Yalnız şu PUBG'nin bir filmi olsa akarmış ha.
Vallahi yakar ha.
Buradan babayı. Hadi bismillah. Kardeşim son. Buyurun. Hadi yiğidim. Hadi koçum bir buz diyarı vermedin mi bize? Gerçekten bu kadar kötü bir kutu açılımı, bu kadar şanssız bir kutu açılımı görmemiştim ya. Vallahi şu hayatta yaşanmamış her şeyi yaşamaya başladık Çato. Bak biz bu işin bokunu çıkarttık.
Farkındayım.
Sinema salonunda da PUBG oynadık. Şimdi biz arkadaşlar bir videoya devam ediyoruz aslında vlog kanalında. Film izliyorduk. Filme ara verdik sırf şu videoyu çekmek için. Şimdi filme devam edeceğiz. Eğer hala izlemediyseniz de vlog kanalımızda efsane bir video var yani. Şu an izlediğiniz videonun devamı var. Gece gizlice sinema salonunda kalmak var. O videoya geçebilirsiniz. Çok güzel bir videoydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşünceye dek. Bay bay. Çato hadi toparla buraları. Filme.
Ben geliyorum. Film izliyoruz ha.
Hadi film.
Ne izleyeceğiz?
Recep İvedik. Kardeşim bana da mısır ver artık.
<laughs> Tamam getiriyorum bekle.
Artık bana da mısır ver. Lan hadi. Bitirdi mi sendekini?
Bekle işim var ya.
Ya sana yazıklar olsun ya.
Bekle işim var. Dolduracağım bekle.